Birsay, try with trust.
Merhabalar. Değer kaybı konusunda bugün sizi bilgilendirme yapacağım. Herkesin sorduğu bir şey var. Değer kaybı nedir? Nasıl oluşur? Hangi hallerde değer kaybı gerekir? Öncelikle hemen değer kaybını burada size canlı canlı okuyayım. Yasal olarak neymiş? Değer kaybı meydana gelen trafik kazası neticesinde hasar alan ve hasar nedeniyle onarım, bakım, tadilat ve benzeri işlemlerden geçen bir aracın bundan sonraki süreçlerde ikinciel piyasasındaki değerini ifade eden bir kavram. Şimdi hangi şartlarda doğar değer kaybı? Bir kaza anında eğer bir tamamen kusur karşı tarafta ise veya kısmi bir şekilde bir kusur söz konusuysa o kısmi veya tam anlamında değer kaybı doğabilir. Ama ikinci maddesi vardır. O da çok önemlidir. Kaza aldığınız yerin daha önce herhangi bir onarıma veya değişime uğramamış olması birinci etkendir. Bu durumlar haiz ise, eğer karşı taraf tamamen kusurlu ise veya kısmi bir şekilde bir hakkımız doğuyor ise biz iki yolla bu işi müşteri olarak dava veya sigorta tahkim kurulu aracılığıyla bu hakkımızı isteyebiliyoruz. Sigorta trafik poliçelerimizde hem kazaya ait olarak hem de bu değer kayıplarına ait olarak, hatta değer kaybının da ötesinde ticari kazanç kaybımız veya işte o süreç içerisindeki ikame süreçlerimizle ilgili kayıplarımızda talep etme hakkına sahibiz. Dava hukuk yoluyla zaten bu işi direkt sigortaya, karşı tarafın sigortasına hakkımızı beyan ediyoruz. O sigorta tarafından herhangi bir olumsuz geri dönüş ödememe veya kısmi ödeme gibi bir şeyler söz konusu olduğunda ya dava ya dediğim gibi az önce sigorta tahkim kurulu aracılığıyla bu hakkımızı arıyoruz. Sigorta tahkim kurulu kısmında şöyle bir şeyimiz var, o çok önemli. Sigorta başvuru karşılanmamış olması gerekiyor veya kısmi bir şekilde karşılanmış olması gerekiyor sigorta tarafından ki bu mağduriyetimizin oraya başvurabilelim. Ama dava tarafı tamamen direkt sigortadan istediğimizde gerçekleşmiyorsa hukuk kanadıyla bu işi sürdürebiliyoruz. Bu konuyla ilgili 2 yıl içerisinde başvuru yapmamız gerekiyor ama 10 yıla kadar da dava şeyi önümüzde açık. 10 yıla kadar da bunu isteme hakkına sahibiz. 10 yıldan sonra bu hakkımız düşüyor.
Birsay, try with trust.